Abi özellikle orta saha transferi oldukça merak ediliyor. Fenerbahçe'de evet forvete Edin Dzeko gibi, kanat mevkiine Tadic gibi, e, stopere Becao gibi önemli oyuncular geldi ama e, orta saha mevkiine e, henüz bir transfer yapılmadı. Fenerbahçe e, büyük ihtimalle Ağustos'un sonunu bekliyor gibi. E, sana kalırsa Fenerbahçe orta sahaya bir mi iki mi transfer yapmalı yahut Fenerbahçe orta saha transferinde geç mi kaldı?
Şimdi elbette ki burası Türkiye. Burada öyle biliyorsun Ağustos sonu Eylül'den önce işler bitmiyor. Her hoca ister kampta herkes benle olsun diye ama e, gerçekleşmiyor. Şimdi bir çatı kuruldu. Yani burada bak e, dengeleri bozan, Fenerbahçe taraftarının keyfini kaçıran Galatasaray yönetiminin ekstra işler yapması. Ekstra maliyetli, kimsenin kolay kolay aklından geçmeyecek oyuncu transferlerine başlaması. Yani Tete'de bunlardan biri, Zaha'da, Icardi'de. Fenerbahçe mesela bir numaralı eksiğiniz Valencia sonrası forvette, o işi tamamladınız. Tadic gibi size seviye atlatacak, kalite seviyesini yukarı çekecek bir ismi aldınız. Szymański'yi aldınız. Orta sahada, kanatta da zaman zaman forvet arkası da kullanırsınız. Ama burada artık net bir şekilde sert bir orta sahaya, merkez orta sahaya ihtiyacınız var. Gol atması, skora katkı yapması hiç önemli değil. Mesela Dominguez'in ismi geçiyor. İşte bunun gibi birkaç daha isim var. Şimdi o öne çıktığı için ondan bahsedelim. Bu oyuncuları almak zorundasınız. Bir tane net adam lazım. Onun dışında Zayt'ın kalması bence İsmail Hoca'nın plan prensibiyle biraz daha asker takımı yaratmasının hedefiyle olan bir durum. Ama e, geride size süpürücü özelliği olan, rakibi öyle orta sahada karşılayacak, zaman zaman sertliğini ortaya koyacak bir adam mutlaka gelmeli.
Abi dediğin gibi Dominguez ismi çok ön plana çıktı. Onun dışında Ndidi ismi de son günlerde Fenerbahçeli anılıyor. Oyuncu geçen sezon Premier Lig'den düştü takımı Leicester City ve oyuncu artık Premier Championship'te oynamak istemiyor. İkinci Lig'de oynamak istemiyor. Fenerbahçe bu ismi de gündemine aldı. Bu oyuncu hakkında neler söylemek istersin? Aynı zamanda Fenerbahçe evet altı numara konuşuyoruz ama E, sence altı numara dışında bir de sekiz numarayı kadrosuna katmalı mı yoksa orada Miha Zajc sadece e, tek başına yeterli olur mu?
Şimdi orta sahaya de, dediğimiz gibi o sert adamı aldı. Ndidi de bu isimlerden biri. Fenerbahçe ama şunu görüyoruz bak, yönetimin net bir hamlesi olarak sezon başından beri e, bir hayli tutarlılar. Fazladan para saçmıyorlar. Yani Galatasaray bunu istedi, Beşiktaş bunu istedi, biz ekstradan para verelim, o rekabette olalım diye bir şey yok. Tadiç'te maliyet kendi hesaplarına geldiği için devreye girip işi bitirdiler. Mesela E, Zaha'da tamam ikna problemi olabilir, Şampiyonlar Ligi faktörü olabilir. Benim bildiğim mesela aynı parayı verdikleri Zaha Galatasaray'ı tercih etti. E, burada Fenerbahçe yönetiminin yapabileceği bir şey yok. Tete işi başka bir durum. E, biraz da hukuki olarak masadan kalkıyorlar. Oyuncunun imza parası isteği de var. E, diğer tarafta Ndidi de size kalite katar, sertlik katar. Orada ama şunun altını çizmek lazım. Kiralık olursa mantıklı olur. Çünkü Premier Lig'den oyuncu alabilmek bir hayli maliyetli. O, ona ben e, kuşkuyla bakarım. Yani biraz daha zaman lazım derim. Ama e, sanki yani e, Zaha sonrası, Zaha olmadı, Tete istediler olmadı. Size Szymański tek başına o teknik kaliteyi yukarı çekecek bir isim değil. Yetmez anlamında söylüyorum. Orada bir takviye lazım. Bu Cengiz gibi böyle daha kanat özelliği olabilir. Belki başka oyuncu bakarsın daha forvet arkası on numara gibi olabilir. Ben Zajc'ın net bir şekilde sekiz numarada kullanılacağını düşünüyorum.
Abi ben de sana katılıyorum. Zajc e, sezon içerisinde Fenerbahçe'nin yararlanabileceği bir oyuncu. Onun dışında Cengiz Ünder ismi e, son günlerde sıkça konuşuldu, anlaşıldı denildi. Fenerbahçe transferi bitirdi denildi ama e, Zaha ve Tete transferlerinde olduğu gibi Cengiz Ünder e, transferi de biraz uzadı gibi. Onun dışında kanat mevkinde Ekambi ismi gündemde. E, sen Cengiz Ünder ve Ekambi hakkında neler düşünüyorsun? Fenerbahçe'nin e, bu iki oyuncuya ihtiyacı var mı?
Şimdi biraz önce dediğimiz o kreatif özelliği Cengiz size katar. Ama orada e, oyuncunun gelmeye ikna olduğu, lakin Marsilya'nın garip garip isteklerde bulunduğu ki Marsilya bunu yapar. Marsilya'nın biraz da hep transfer döneminde böyle işleri vardır. E, fiyatı yükselttiği, anlaşmaya yaklaştığınız bir anda ya biz vazgeçtik, iki milyon euro da şundan istiyoruz, şu bonusu istiyoruz diye böyle masada garip istekleri olur. Öyle bir kulüptür. E, Cengiz'de de bu sorunlar var. Kolay bir transfer değil, yoksa oyuncunun gelmek istediğini biliyoruz. E, diğer tarafta Ekambi Cengiz'e göre bence daha alternatifli, daha fazla mevkide kullanabileceğiniz bir oyuncu. Ama orada da işte yerli yabancı limiti de devreye giriyor. Kesmeniz için bu sefer Ekambi'yi kulübeye hapsedeceğiniz bir yapıda o kadar oyuncuya maliyeti açamazsınız. E, sanki biraz bu iş bekleyecek. Öncelik bence şimdilik bir altı numarada.
Abi e, Fenerbahçe taraftarının e, en az Zaha e, ve Cengiz'i beklediği kadar transfer sürecinde Livakovic ismini de bekliyor. Yaklaşık iki aydır Livakovic geliyor, e, gelecek. E, bunları duyuyoruz. E, aynı zamanda e, Keylor Navas ismi de kaleci alternatifleri arasında. Bir de tabii Altay boyutu var. Altay kalacak mı, gidecek mi? Sen Fenerbahçe'nin e, kaleci e, konusundaki durumunu nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi Sercan, sezona başladın. İyi de gidiyorsun. İki maç Altay hata yaptı. İki tane yenilgi aldın. Aylardan Eylül, Eylül ortası. Fenerbahçe taraftarı ne yapar o statta? O stadı bak yıkar. Şimdi bunu bir kere yerine koyayım. Çünkü Altay kötü kaleci değil. Altay Fenerbahçeli taraftarla iletişimini koparmış bir isim. Yani e, şartlar onu getirdi. Sporun doğasında var. O yüzden Fenerbahçe sadece böyle kaleci kalitesi açısından değil, iyi bir yabancı kaleciyi yönetim buraya getirmek zorunda. Bunu yaparken de Livakovic çok iyi isim. Navas zaten tecrübesiyle her şeyi der. Ha bak şuna varım. Alırsın Navas'ı, Livakovic'i, Altay'ı da ikna edersin. İki sene Navas oynayacak, bir sene dersin. Sen bekle. Oyuncu ikna olur, tamam. Ama sen Altay'ı koydun. E, hata yaparsa bütün tepki Altay'a olur ve yönetimi olur. E, bunlar e, kolay kolay böyle şampiyonluk için her haftanın çok kritik olduğu, özellikle Fenerbahçe'nin bu şampiyonluk hasretinde ben olsam bu riske girmem. Yani ilk başta bak Zeko'yu almadan önce kaleci işini bitiririm ben. Çünkü taraftar Altay kale, kalede sahaya çıktığı anda eyvah diyor. Bu kaleciye güvensizlik ortamı bir takımın başını ağrıtacak iştir. O tribünler dolu olduğunda Altay'ın bir yanlış pası, bir topu yanlış yumruklaması bile o sesler öyle bir o vardır yani tribünlerde ha hu diye yükselir. O iş bütün takıma sirayet eder. Dengeniz bozulur. O yüzden Fenerbahçe yönetimi bence kaleci işini ivedilikle çözmesi lazım.
Abi sözlerine katılıyorum. Bence Altay Bayındır'la Fenerbahçe arasında, Fenerbahçe taraftarı arasındaki bağ şu an kopmuş durumda. Fenerbahçe'nin bir an önce oraya yabancı bir kaleci kadrosuna katması gerekiyor. Onun dışında son günlerde Merih Demiral ismi sürpriz bir şekilde konuşuluyor. Oyuncu kulübüyle arası şu an kötü bir durumda ve Fenerbahçe'nin Eylül başında bu transferi kovalayacağı, Merih'in de Türkiye'ye gelmeye sıcak baktığı konuşuluyor. Sence Fenerbahçe'nin şu an Merih'e ihtiyacı var mı veya bu transferin olasılığını ne derece görüyorsun?
Şimdi bir ihtiyaç elbette ki Merih bir oyuncuya Türkiye'de bütün takımların ihtiyacı var ama Merih öyle bonservissiz olsa tamam hemen alınsız der, alınsın derim ama iki tane net stoper almışsınız. İki tane kulübede hem Samet hem Serdar gibi yerli opsiyonunuz var. Merih'i almak şu andaki kadroda bana biraz lüks geliyor. Ha, Samet'le Serdar'ı satarsın. Bir on milyon euro olmaz ama oldu diyelim. O zaman oraya aktarırsın parayı. Ben çok makul görmüyorum. Bir de oyuncunun da tamam e, takımında iyi değil, hocasıyla da problemler yaşadı ama İtalya'da yola devam etmek istediği, olursa bir İspanya yapmak istediğini e, okuyorum, biliyorum. E, bunlar varken Türkiye'yi ikna etmek bir hayli zor. O da düzenli oyuncağı bir takım arıyor. Sanki e, biraz böyle Fenerbahçe altyapısının oyuncusu bu arada. Yani onda belki daha işler ilerlerse transfer dönemi konuşuruz. Fenerbahçe altyapısından kaçıp giden bir oyuncu oynatılmadığı için. Portekiz'den bir anda e, hani futbol kalitesine güvenerek yükselmeyi göze alan bir isim. O yüzden hani Fenerbahçe'ye dönmesi bu bonservisle biraz zor.
Abi Fenerbahçe.